Patimi bırakma diyor. Eşek kuşu, eşek kuşu, eşek kuşu, eşek kuşu, eşek kuşu, eşek kuşu. Patimi sev diyor, patimi sev diyor. Beni bırakma diyor. Benimle oyna. Göbüşümü sev diyor. Burnumu sev diyor. <laughs> Yerim ben seni. Ama benim markete gitmem lazım. Arkadaş. Benim markete gitmem lazım. Böyle patin elimde uyuyacağım. Ben de burada oturacağım mı? Ama olmaz ki. <laughs> Patileri yesinler. Bu tutmuş, bu kesmiş, bu pişirmiş. Bu da hani bana, hani bana demiş. Arkadaş, benim gitmem lazım. Hey. Gidebilir miyim? Hadi bay bay. <laughs> Ay bunlar mı saldırıyor? Bunlar mı insanlara zarar veriyor? Bunlar mı ısırıyor, parçalıyor, yok ediyor ha? Suç bunların mı? Bunlar mı yapıyor her şeyi? Tüm bunları bunlar mı yapıyor? Bu güzellikler mi yapıyor? El insaf, el vicdan be. El vicdan be, el vicdan. Kurban olurum sana. Bak elim ağzında. Elim ağzımda o patiyi bana sevdirme derdinde. Patisini sevdirerek uyuma derdinde. Yapmayın etmeyin ya. Vicdan, insaf, merhamet. Ne olur vicdan, ne olur vicdan.